Kırık OBP ile derece yapıyorum. Gün 4. Bugün arkadaşlar kitap işlere gittim. Okuldan hemen sonra, üniversiteme gittikten sonra. Ondan dolayı bir vlog vesaire çekme gibi bir imkanım olmadı. Kitap işlere gittik. Yaklaşık 6 tane kitabımı aldım. Kitaplardan bir tanesi de Krallar Karması AYT denemesiydi. AYT denemesinin ilk denemesi olan Hız Renk. Bunu çözdük ve analiz ettim. Yani beklenmedik bir sonuç değil. Ben gayet bekliyordum. Bu netler civarında bekliyordum. 42 netimiz var. Bu 42 netimizin 25,5'u matematikten, 16,5'u fenden. Matematikte limit, türev, integrali bildiğiniz üzere üniversitede mat 1 dersi var. Burada gösteriyorlar arkadaşlar. Ondan dolayı bir sıkıntımız çıkmadı oradan. Yani zaten hız renk bildiğiniz üzere birazcık kolay bir yayın. Oradan bir sıkıntımız çıkmadı ama yani genel olarak bir unutma var tabii ki de. AYT matematiği, diziler olsun, logaritma olsun. O konuları görmediğimiz için, gerçi konuların içinde var ama yine de üstüne bir tekrar çalışma yapmadığım için birazcık onlarda unutma var. Onun haricinde geometride geçen de TYT denemesinde olduğu gibi az buçuk eksiklerim var. Bir pratik eksikliği var. Ama bunlar zamanla halledilecek şeyler. Fene gelecek olursak fende toplam netimiz 16,5. Bunun 6,5'u fizikten, 6'sı kimyadan, 4'ü de biyolojiden. Biyoloji biliyorsunuz sözel ders ve benim başımın belası, yıllardır sevmediğim, çok da çalışasımın gelmediği bir ders ve her zaman da düşük gelir böyle benim biyolojim. Ama bunu bu yıl düzelteceğiz, kafamıza koyduk. Fizikten de yine fizik ve kimyadan daha doğrusu benim fizik 1 ve kimya 1 dersim olduğu için üniversitede bunları da bir hatırlama gerekliliği duymadım. Çünkü ben zaten bunların sınavına girdim. Ama hani sanırım bizim üniversitedeki sınavlar bir tık daha kolaydı bu şeylere göre, AYT'ye göre. Aklınızda bulunsun yani, üniversiteye gideceksiniz seneye arkadaşlar inşallah. Fiziğe gelecek olursak fizikte atom altı parçacıklar vardı, böyle son konular, böyle sözel konular. Onu unutmuşuz. Basit makineler unutmuşum. Bir de elektrik konularını unutmuşum. Elektrik alanı işte elimizi şöyle mi yapıyorduk, böyle mi yapıyorduk falan. Onları biraz unutmuşum. Onları görmedik bu yıl. İşte kimyaya gelecek olursak kimyada organik zaten geçen yıl son zamanlarda ezberleyip girmiştim sınava direkt. Ondan dolayı onu unutmam gayet de normal. Yaklaşık 3-4 soru vardı zaten içinde. Benim de 4 yanlışım var, 2 boşum var. Diğer 2 boşum da önceki konulardan, yine unuttuğum konulardan, tam şu an bilmiyorum, bakmadım. Baktım da yani şu an bakmıyorum. Biyolojiye gelecek olursak. Biyoloji zaten Allah'a emanet. 5 boşumuz var. 4 tane de yanlışımız var. Bitki ve sistemlerin genelini unutmuşum. İşte neyi yapabiliyorum? Ekoloji yapabiliyorum. Bitkinin çok kolay sorusu gelirse onu hatırlayıp yapabiliyorum. Sistemlerden sinir sistem falan onları severdim. Önceden yapardım. İlk sistemlerden ya. Ondan dolayı onları severek, bilerek yaptığım için hiç sıkıntı yaşamadım. Onları çözdük. İlk netimiz olarak 42 net. Yani ortalama bir net. AYT bildiğiniz üzere kolay yükselir. Ve önümüzde yaklaşık 110 gün falan var herhalde. 100 gün mü var? Tam bilmiyorum da. <clears throat> Sınav Haziran'da. Sınava ben bu arada Mersinli olarak Kocaeli'de gireceğim.
Artık nasıl gireceğiz, ne yapacağız bilmiyorum. Benim tam final haftama denk geliyor. Final haftamın ortasına denk geliyor. İşte sınavdan önceki haftada finalim var. Sonra da finalim var. Artık araya bir şekilde sıkıştıracağız, gireceğiz yani. Yapacak bir şey yok. O kadar kaydımızı yaptık. Bu yola çıktıysak bu sınava gireceğiz. Bu arada bugün başka kitaplar daha aldım. Bu kitapların videosunu çeker miyim? Çekerim muhtemelen. Kanalda biliyorsunuz kolaydan zora doğru TYT denemeleri paylaşmıştım. İşte AYT denemeleri vesaire paylaşmıştım. Bunları güncelleyip tekrardan paylaşmayı planlıyorum. Ve arkadaşlar kitapları eğer kitapişler.com'dan veya Kitap İşler'in direkt mağazasından alırken de artık kodlarımız aktifmiş. İşler Cepte uygulamasına giriyorsunuz sanırım. Oradan bir yerden bir frkn5 kodunu yapıştırıyorsunuz. Tam da inceleyemedim ben. Ama öyle bir duyum aldım. Daha kendim de kullanmadım. frkn5 kodunu artık şubelerde de kullanabiliyorsunuz. Haberiniz olsun. Bugün aldığımız şeyler TYT denemesi, pusula. Zaten TYT denemesi çok atacağımdan değil de yine de dedim bilgi sarmal güzeldir, alalım. Daha sonrasında bu dikkatimi çekti diye aldım valla. Sosyalden sadece bunu çözerim. Video ders kitabıymış. 29 günde. Yani bunu 29 günü 29 gününde yapmam tabii ki de. Zaten 100 gün kalmış. Bunun 29'unda TYT sosyal çalışırsak ayvayı yeriz. AYT fizikten egzersiz yayınları. Egzersizin şey özelliği güzel. Böyle resimli mesimli güzel. Çocuk ortaokul kitabı gibi. Böyle çalışması keyifli. Bir tık da kolay olur. Çok zor olmaz. Türkçe branş denemesi aldık. Branş denemesi olarak sadece bunu çözeceğim muhtemelen. Yani çünkü ben zaten Türkçe çözerken böyle bir içim daralıyor, ruhum daralıyor. Çözesim gelmiyor, bir ders çalışasım kaçıyor. Ondan dolayı sadece bunu çözerim. Bu da son zamanlara yakın bir şekilde böyle azıcık daha pratiğim artsın diye. Çünkü ben şimdi başlasam 100 günde ne kadar gelişecek zaten. Hani 10 günde 10 günde çözdüğümle 100 günde çözdüğüm arasında çok fark olacağını şahsen ben düşünmüyorum. Ve yıllardır yaklaşık bir 3 sene sınava çalıştım. 11. sınıfı da sayarsak. 3 senedir çözdüğüm kitap. Bilgi Sarmalı AYT Matematik. Evimde bundan 3 tane var. Dördüncüyü de aldım. Neden diye sorarsanız seviyoruz, çözüyoruz. Sorular zaten içinde sürekli değişiyor. Yani bütün bildiğin seri yaptık yani. Bunun Bilgi Sarmal AYT Matematik koleksiyonu yapıyor gibi. Bunu da aldık. Bunu niye aldık? Çünkü elimde sadece orijinal AYT Matematik vardı. Geçen bir videoda bahsetmiştim. Limiti çözdüm. Shorts olarak paylaştığım videoda. Artık türevi hızlıca bundan çözerim. Çünkü AYT'den şeyden orijinalden bitirmişim. İntegral çözeceğiz. Daha bunun da devamı gelecek. Son olarak kanala serinin devamı gelmesi için beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sayonara.